Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından ons altın ve gram altınla ilgili teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayalım. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kararı sonrası piyasalarda yön bulma çabası içerisinde. Borsa İstanbul Yüz Endeksi geçen hafta Cuma günü yüzde sıfır virgül sıfır üçlük yükseliş ile bin yedi yüz otuz yedi seviyesinden kapatırken işlem hacmi ise yirmi dokuz virgül bir milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Cuma günü en yüksek bin yedi yüz elli dokuz seviyesini görürken en düşük bin yedi yüz yirmi yedi seviyesinde işlem gördü. Yurt dışı piyasalara baktığımızda ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Dow Jones Endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş beş ve S and P beş yüz ise yüzde sıfır virgül on dört düşerken Nasdaq Teknoloji Borsası Nasdaq Endeksi ise yüzde sıfır virgül kırklık yükselişle kapattığını gördük. Avrupa borsalarında ise karışık seyir hakimken Asya piyasaları da Avrupa piyasalarını izliyor. Çin Merkez Bankası toparlanmasını yavaşlayan ekonomiyi desteklemesi için muhtemelen genişleyici önlemlere işaret etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bu hafta yeni veri takvimi hafif. Fakat piyasalar Fed yetkililerinin varlık alımlarındaki azalma hakkında neler konuştuklarına dair herhangi bir ipucu için Fed'in son politika toplantısının tutanaklarına odaklanmış durumda. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden piyasaların sonraki Fed başkanının kim olacağını ve ülkede enerji fiyatlarını aşağıya çekmeye yönelik olası adımları bekledikleri bir dönemde Salı günü ekonomi ve enflasyonla mücadele ilişkin bir konuşma yapacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde ayrıca sosyal güvenlik ağını güçlendirilmesi ve iklim değişikliğiyle mücadele etmesi amacıyla hazırlanan bir bir virgül yetmiş beş trilyon dolarlık sosyal harcama paketi Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nden geçti. Tasarı sekiz buçuk saat süren görüşmelerin ardından iki yüz on üç oya karşın iki yüz yirmi oy ile kabul edildi. Temsilciler Meclisi'nin onayladığı tasarının Başkan Biden'ın imzasına gidebilmesi için Senato'dan da oy alması gerekiyor. Önemli merkez bankalarının yetkililerinden de çeşitli açıklamalar gelmeye devam ederken, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Richard Clarida, tahvil alımlarının azaltılmasına ilişkin görüşmelerin Aralık ayında olabileceğini aktarırken, Bristol'da düzenlenen bir konferansta konuşan İngiltere Merkez Bankası Baş Ekonomisti Hugh Peel, faiz artırımının ne kadar olacağı konusunda bir yönlendirmede bulunmak istemiyorum. Bir noktada faizi yüzde sıfır virgül yirmi beş seviyesine çıkarmanın bir cazibesi var. Ancak bunu hemen yapma baskı altında değiliz ifadelerini kullandı. Çin'deki büyümenin yavaşlamaya ilişkin endişeleri ve Avrupa'daki koronavirüs vakalarındaki artışların hisse senetlerinin son zamanlardaki rekor seviyelere tutunma mücadelesi vermesi ve Euro'nun ard arda ikinci bir haftalık kayıp beklentisiyle Cuma günkü Avrupa hisse senedi piyasalarında satış baskılarının oluşmasına neden oldu. Son haftalardaki yüksek frekanslı veriler Avrupalardaki ekonomik aktivitelerdeki yaşa-, yavaşlamanın Amerika Birleşik Devletleri'ndekinden daha fazla olduğu görülürken bu durumun enflasyonu artırması için ekonomik aktivitelerin zorlanmasına ve koronavirüs vakalarındaki artışın ekonomik hissiyatı baskı altına aldığını bizlere gösterdi. Bu hafta gelecek imalat ve hizmet P M I verileri de ekonomideki görünüm açısından yakından takip ediyorum. Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası kamu bankaları da faiz indirimini ve ticari ve sıfır konut kredi faiz oranlarını yansıttı. Kredi faiz oranlarında yüz baz puana kadar indirime gidilirken bir milyon Türk lirası altı tutarlarda yüzde bir virgül yirmiye ve bir milyon üzeri tutarlarda ise yüzde bir virgül yirmi dokuza düşürüldü. Son faiz indirimi kararının ardından Türk lirasında dolara karşı değer kaybetme eğiliminin haftanın ilk işlem gününde de sürdüğünü görüyoruz. Haftaya başlangıç yine on bir seviyesi üzerinde olurken ve bu görünümünde devam ettiğini söyleyebilirim.
Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında, ons altında Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizleri haftayı yüzde bir virgül elli dört seviyesinden kapatırken dolar endeksinin doksan altı seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bununla beraber altıncı günde de bin sekiz yüz altmış sekiz dolarlık yükselişlerin geçilmediği ve bin sekiz yüz elli iki dolarlık destek bölgesi altında haftalık kapanışların gerçekleştiğini gördük. Bugün veri akışı sakin. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bin sekiz yüz yetmiş beş ve bin sekiz yüz seksen beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise bin sekiz yüz kırk ve bin sekiz yüz otuz iki dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise gram altında geçtiğimiz haftanın son işlem gününde ons altında yaşanılan geri çekilmeye rağmen yeni tarihi zirveyi kurdaki yükselişle birlikte altı yüz yetmiş dokuz Türk Lirası ile test ettik. Bugün kurda daha sakin bir açılış ve ons altındaki yükselişlerin sınırlı kaldığı bir gün görebiliriz. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin görülmesi durumunda altı yüz yetmiş beş ve yedi yüz Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise altı yüz elli Türk Lirası ve altı yüz otuz sekiz Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.